Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar sizlere güveniyorum. Bu video short videosuna da olmayacak. Bilgisayarı telefondan çektiğim zaman short videosuna göre ayarlıyordum ama çok fazla izlenme oluyor ama abone gelmiyor. Eminim bu aslan kardeşlerim, bu videoyu izleyen hanımefendiler, beyefendiler bana destek vereceğine eminim. Size güveniyorum arkadaşlar. Bu videoda 6-7 tane kağıdın teknik analizini yapacağım. Ve hepsi aynı videoda olacak arkadaşlar. Şimdi bir kağıtlarımıza geçelim. Arkadaşlar Dagi'de negatif uyumsuzluk var. Hiç beğenmedim. Böyle bir şey olmaz. Bakın. Ha, şimdi düzeldi. Düzeldi. Arkadaşlar biraz aşağı para çıkışı gösteriyor. Grafik yeşil. Sıkıntı. Her neyse şimdi şuraya geçelim. Yani beğenmedim duruşu. Şimdi yukarıda 63 direnci var. Orayı takip edelim. Biz kaçtayız? 55'teyiz. Grafiğe geçelim hemen serice. Şimdi arkadaşlar net söylüyorum. 105 TL 30 kuruş, 105,5'da direnci var. Burayı geçerse arkadaşlar yolumuza devam edeceğiz. Önce burayı geçebilmesi lazım. Burayı geçerse arkadaşlar yola devam. 105 TL 30 kuruşu geçerse arkadaşlar, hocam Dagi 105 TL 30 kuruşu geçti, yeni video çeker misiniz diye bana hatırlatın. Hemen yeni videosunu çekelim. Geçiyorum başka kağıda. Arkadaşlar Begyo'da çok net bir görüntü var. Günlükteki hareketli ortalamada direnç görüyoruz. %6 yükselişin burada durmasının sebebi bu. Hareketli ortalamayı geçerirsek arkadaşlar yukarıdaki direnç noktamız 8 kaç la burası? 9.98, sonra da 10.87 var. 9.98'i geçer isek 10.87'ye doğru devam edeceğiz. Arkadaşlar Sümer Varlık'ta yapacak yani en son dediğim gibi yukarıdaki direncimizi geçtik. Artık buradan bir retest yapacak mı diye, buna bir retest yapacak mı diye takip edeceksiniz.
Arkadaşlar geldim. Yani şunu diyorum yani. Şimdi bu direnç bölgesini geçti ya. Şu hareketi yapacak mı diye takip edeceksiniz. Yani 190'ın yani 189 TL 40 kuruşun altında kalan kapanış bunu iptal eder. Yani 190 TL 190 189'un altına doğru sarkması retesti iptal eder, düzenleme yapacağını gösterir arkadaşlar, unutmayın. RSI olarak ne durumda? Evet, RSI olarak da direnç bölgesini test etmeye çalışıyor. Evet, bakın gördünüz mü? Bakın bu günlükte 70'lere ulaşması çok direnç olduğunu, bir dakika. Aynen öyle. Bakın daha önce nerelere kadar gelmiş, bir de oraları tövbe görememiş. RSI ta kaç olmuş da? 88, 92, 91. Oralara doğru gitmesinin tek yolu şu 71'de direnç gördü. Bakın arkadaşlar zaten 71 bu burayı aslında test etmiş de düştüğü için biz göremiyoruz. Anlaşıldı mı? Düştüğü için göremiyoruz arkadaşlar. Normalde bu bugün RSI test etmiş. 71.92 RSI'nin test etmiş, düşmüş. Edip'e bakalım. Edip sabah eksiydi, topluyor. Edip galiba 4 saatlikteki dirençten mi reddiyedi, ne oldu? Yo, 4 saatlik dal gelmiş, artık günlükte takip edeceğiz. Neden reddiyedin o zaman sen? Hiçbir yerde de direnci de yok. Bekliyoruz. Biraz takip edelim arkadaşlar. Şu an değişik bir şey yok. 36,5 direncini korumaya devam ediyor. Biraz dinlenecek herhalde. Etilere baktım. Aha, etiler yükselenini geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Ha, bakın şurayı geçmeye çalışıyor. Burayı geçerse tekrar 10.5'u test eder. Sonra da RSI'de 53'ü test edeceğiz. Söyleyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Geçiyorum. Düşenini kırarsa 10.5'u test edeceğini söyledim. Yaprağa bakalım. Yaprak döner. Yaprak dönerin yukarıdaki direnç noktası 328.
Evet arkadaşlar, yaprak döner çok önemli. Yaprak döner çok önemli. İnşallah izleyicilere yardımcı olabiliyorumdur. Arkadaşlar yaprak dolar tam düşeni kırma bölgesinde görmüş olduğunuz gibi yaprak döner çok sıkıntılı duruyor söyleyeyim. Yaprak döner burayı geçerse direkt baba burayı geçmiş olacak. Tam şurası var. Sonra burası var, ikisinin olduğu yer. Bu ikisini yarın 42'den oradan reddiyemezsek güzel arkadaşlar. Başka bir direnci yok. Grafikten bakalım. Seri olmak istiyorum. Evet. Bir 4 saatlikten bakalım. Evet, hemen direnci buldum arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür çoktan. Ortalama bir fiyat şöyle ortaya koyuyorum ki arkadaşlar. 319'larda bir direnç bölgesi var görmüş olduğunuz gibi. Burası bunun ikili tepesi olacak arkadaşlar. Yani şu şekilde. Burada burayı geçemezse tekrar 276. Tabii ama önce işte burayı geçip geçememesini takip edeceksiniz. Yani şöyle koydum. Bu bölgeyi burayı da geçerse 358'e doğru test eder. Bakayım başka var mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi 358'e kadar, ondan sonra başka. Yani şunları hesaba katarsak arkadaşlar işin içinden çıkamayız. 358, evet. Geçiyorum. Banvit'e filan baksak mı ya? Bunun hepsine bakarsak bitmez bu. Neyse hadi girdik bakalım ya. Video çok uzun oldu. İnşallah izlenir. Yoksa short videosuna devam. Arkadaşlar ben izlenmiyor diye kısa videolar yapıyorum. Ah bir izlense.
Evet. Banvit'in bu yükselişleri hala gerçek değil. Hala fake arkadaşlar. 207'yi geçmeden yükseldiğine inanmayın. 207 TL 30 kuruşu geçecek. Bakın daha önce de geçmiş, en fazla 1-2 1-2. Bak sürekli 1-2 1-2 1-2. Sonra aynen şurada biraz gitmiş. 1 2 3 4 yapmış. Aşağı düşmüş. Sonra 1 2 1 2. Arkadaşlar 1-2'ye dikkat edin. Yani stoplu işlem gidilmesi yok. Kesinlikle stoplu işlem gidilmesi gerekiyor. Sanfem'in videosunu çektim. Oyakçı. Bir de arkadaşlar Oyakçı'ya bakalım. Bir dakika şöyle bir kağıtlara genel bir bakayım ben. Ay bir dakika arkadaşlar. Oyakçı'ya bakalım da. Bir dakika Oyakçı'yı en son bakalım, dur. Bir zaman kalırsa bakacağım arkadaşlar. Ay ne olmuş orada? Orada ne olmuş? Bir şey görmüştüm az önce. Enda enerji artı 10 olmuş. Şuna bakmak istiyorum. Ay tam direnç bölgesinde. Direnç bölgesinde. Yarın süper trendi kırarsa arkadaşlar. Süper trendten sonra 20-22 20 TL'yi test edecek. Onu unutmayın. RSI olarak bir direnci var mı? Tam direnç RSI'da da direnç değil ama güçlü bir direnç arıyorum. Güçlü direnci zaten burası, onu biliyorsunuz. Oo, orası da 80'de ya. Şunu bir büyütür müsün? 57'de var. Geçmişiz zaten orayı, sil. Burası var. Ha, arkadaşlar evet ikisi aynı yere denk geldi. Bakın 65-90 direnci var RSI'da. Arkadaşlar size güveniyorum.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğinde. Herkese bol kazançlar dilerim.